Tepede smoke var Vedat abi iki yüz on beş.
Aa gördüm, dur bunu naklayayım mı?
Onu vur IBAN'a direkt bin lira.
Efendim?
Bu değil bak tepe bak bu değil <laughs> hayır. Bunu demedim.
Tutuyorlar.
Abi görür ha bak oy. Helal.
Sevgili komşum, bunu şikayet edebilirsin. Let's fucking go bitches! Ne? Tamam.
Oo! <laughs> Oğlum vuramadım sandım lan. Oo! Ne avradına. Oo! Algımı kaybettim şu anda. O ne lan?
Duracak mı lan o? Durmasına gerek yok ki.
Bunu bundan.
C dört Ya, manyak.
C dört attım.
Ulan Koran abi. Gel burada.
Oy, Ya böyle bir şey yok be.
Lan öldü lan.
Sana ben de oyun oynasam ya.
Ay!
Evet. Tamam, suya girdiğinde vururum be.
Sağdan sağda. Evet biraz sağda gitmen lazım. Oğlum iki kişi var.
Geldim.
Oy, ananı satayım.
Bitti. Ananı satayım.
Shotgun vurdum. Üstüne yanında varil patladı. Üstüne yandı. Ona rağmen ateş edip beni öldürebildi. Aa! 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 Üstüme düşüyordu araba. Çok korktum. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Bu dört.
Evet.
Sağdan araba geliyor.
Hagi.
Oy, geliyor. Geliyor. Geliyor.
Anam.
Oy.
Öldürdün mü? Oy, Twitch yapalım sesi vurdu bir de. Helal ya.
Abi
Abi aynı yere, aynı yere, aynı yere.
Devam. Bombardımana devam.
Ah be, kımıldattın.
Gelir mi suratıma? At
Dur bakayım bir.
Atarım ha, çekil uçan ölün gider.
Dur dur
Allah.
Araç daha hızlı gidiyor lan. Nereden sıkıyor ya? Cehennemden. Tamam şimdi gelin, şimdi gelin. Flashla.
Flashladım. Çek tavaları.
Fırlatabiliyor muyuz?
Çek çek tavayı çek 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 çek. Smoke'ta yatıyor yatıyor önümüz. Burada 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 burada. Helal be. Aa yumruk atmışım. Aa vallahi yanlışlıkla. Ama tavayla canını bir bıraktım. O yumruk yanlışlıklaydı.
Aa! Biri daha bakıyor oradan.
Lan. Nasıl ölmüyorsunuz lan?
Bir dakika.
Burada, evet evet.
Nasıl oldu?
Şşş, havada böyle Iron Sight vururum.
Motor iniyor.
Aynen.
Sağda indiler, çok göremezsin.
Ay! dört beş kişi.
Nak üstten bir
Ya Allah'ım. Ama bir tane daha vardı, arkaya inen vardı ya. üç kişilerdi. Hı. Ara...
Hangisi?
Ha.
Sağımızdan araba geliyor.
Nak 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 nak.
Adam vuracak.
Yani sen sana araç geldi. Arkanda çekil amca.
Nak biri kanka. E, yelek var mıydı şeyde?
Öldü öldü.
Ne çıktı dropta?
Öldü.
Adam sesini duydum, adam yok.
Anlamıyorum.
Mal. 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 Mal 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 mal. Mal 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 mal. Mal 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 mal. Ne yapabilirim ki yani? Ne yapayım ki? Sen bir geri... Ay sen aptalın önde gidenisin.
Ne oluyor ya? Hadi. Ama sen böyle cellat gibi çıkarsan ben korkarım. Allah. Hmm, anlıyorum.
Allah, ıslık sesi geliyor.
Oo, oy, ok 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 maşallah maşallah.
Ayrılın birbirinizden, yan yana gitmeyin.
Aynen aynen.
Aa, Abi de düştü.
Bereket yağıyor. Aa, o yüksekten düştü bu arada.
Aa, düşerek düştü.
Aa!
Lan
Suat da düştü. Evet tutmaç.
Tutmaç.
Sendeyiz.
Abi benim kafama iki tane düştü.